Arkadaşlar herkese merhabalar. Beşinci ünitemiz Kur'an-ı Kerim ve Özellikleri ünitemizin son bölümü yazılı tadında dediğimiz açık uçlu sorulardan oluşan e, arkadaşlar sorularımızı, klasik sorularımızı sizlerle paylaşıyoruz. Bu yazılıda size büyük bir katkı sağlayacak. Ardına beceri temelli soruları beraber çözeceğiz. Şimdi hemen arkadaşlar e, açık uçlu sorulara geçelim. Bu hadisin devamında getirilmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? Size iki şeyi bıraktım. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece sapıklığa düşmezsiniz. Peygamber Efendimiz hani konu özeti anlatırken bunu size söylemiştim. Bir, Allah'ın kitabına sarılırsanız, Allah'ın kitabı ya da <clears throat> Kur'an dersiniz buna ve Peygamberin sünneti. Bu iki şeye sarıldığımız anda yolumuzu şaşırmıyoruz, sapıklığa düşmüyoruz. Buraya getirilmesi gereken ifade bu. İkinci soruya bakalım. İslam'ın temel kaynaklarından olan Kur'an-ı Kerim'in genel özelliklerinden iki tanesini yazınız. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim temel özelliklerinden iki tanesini şunu diyebilirsiniz. Cebrail aracılığıyla e, Hazreti Muhammed'e vahyedilmiştir. Cebrail tarafından, biraz kısa yazıyorum arkadaşlar. Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme vahyedilmiş. Vahyedilmiştir. İkinci olarak şunu diyebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim en son ilahi kitaptır. En son ilahi kitaptır. Zaten kitabımızda bunların ayrıntılı olarak e, e, açıklamalarda yazdım. Burada biraz kısaltarak yazdım arkadaşlar. Ondan sonra ilahi kitap gelmeyecektir. Bunları yazmanız yeterli olur. Üçüncü soruya bakalım. Bu hadisler sünnet çeşitlerinden hangisine örnek oluşturmaktadır arkadaşlar? Bakalım. Ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. <clears throat> Ben nasıl hac ediyorsam siz de öyle hac edin. Arkadaşlar sünnet üçe ayırıyoruz. Kavli sünnet, fiili sünnet, takriri sünnet. Arkadaşlar bu direkt Peygamber Efendimizin yaptığı fiiliyata yönelik, yani eyleme yönelik, uygulamaya yönelik olana fiili sünnet diyoruz. Dolayısıyla cevap fiili sünnet olacak. Dörde geçelim. Bu ayetlerin Kur'an-ı Kerim'in ana konulardan hangileriyle ilgili olduğunu sırasına göre yazınız arkadaşlar. Bakalım. Muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı, akrabaya karşı cömert olmayı emreder. Birincisi nedir? Ahlak. Hatta şöyle diyelim. bir, iki, üç diyelim arkadaşlar. Herkesin yaptığı sonucu kendisine aittir. Hiç, hiçbir suçlu başkasının suçunu yüklenmez. Arkadaşlar burada da sosyal hayat dediğimiz muamelat ya da sosyal hayat.
İki, bunu diyeceksiniz. Üçe bakalım. Ben cinleri ve insanları başka değil, sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Burada Allah'ın arkadaşlar ibadet, Allah'a ibadet maksatlı yaratıldığı söyleniyor. Dolayısıyla buraya da ibadet diyeceksiniz. Beşinci soruya geçelim. Bu metinde altı çizili olarak verilen kavramın anlamı nedir? Kısaca açıklayınız. Kur'an-ı Kerim'de inanç konularının temelini Allah inancı oluşturur. Kur'an insanlara tevhid inancına. Bakın tevhidi daha önce birçok kez e, tanımladık. Birçok tanımı var. Kendi yorumunuzu ekleyerek yapabilirsiniz. İslam dininde Allah'ın var ve eşinin benzerinin olmadığı inanmaya. Şöyle diyelim. Allah'ın bir olduğuna, eşinin benzerinin olmadığına inanmaktır. Bu şekilde yazabilirsiniz. Daha çok tanımlar var. Allah'ın zatında ve sıfatlarında bir ve tek kabul edilmesi gibi birçok tanımlar var. Bu şekilde olur arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Bu ayet Kur'an'ın ana konularının hangilerine örnek oluşturmaktadır? Sebebiyle birlikte açıklayınız. Ey Muhammed, kitaptan sana vahyolunanı oku, namazı dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Arkadaşlar, kitaptan sana vahyolunanı oku derken burada inanç var. E, namazı dosdoğru kıl derken de burada ibadet var arkadaşlar. Burada hem inanç hem ibadet var. İkisini de siz şöyle diyeceksiniz. Kitaptan sana vahyolunanı oku ifadesiyle inanç, namazı dosdoğru kıl demekle ibadet anlatılıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Peki başka bir şey var mı? Namazı insan hayasızlıktan, kötülükten alıkoyar. Burada da aslında buraya da ahlakta diyebilirsiniz. Tamam. Buraya da ahlakta diyebilirsiniz. O zaman üç tane şey çıkar. Ama temel olarak inanç ve ibadet ağır basıyor arkadaşlar. Çünkü namaz diyor. Bakın burada da namaz ifadesi geçti. Yedinci soruya bakalım. Kıssa ne anlama gelmektedir açıklayınız. Kıssalara iki tane örnek veriniz. Arkadaşlar kıssa nedir? Ee, Hazreti e, Kur'an'da şöyle diyelim. Kur'an'da peygamberlerin ve geçmiş kavimlerin kavimlerinin geçmiş kavimlerin hayatlarının anlatılması. Örnek işte Hazreti Nuh örneği, Hazreti Musa örneği gibi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar.
Sekizinci soruya geçelim. Bu ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerine hangisine vurgu yapılmaktadır? Açıklayınız arkadaşlar. İnsanlardan alırken ölçüp tarttıklarından tam, onlara vermek için ölçüp tarttıklarından ise noksan yapan hilekarlara yazıklar olsun. Bakın burada hile yapanlarla ilgili bir kınama var. Ey iman edenler zannın çoğundan, yani zan birisi hakkında kötü düşünmek demektir. O zaman Kur'an-ı Kerim e, bizim ne, ne yapmamızı istiyor? Bize nereye yönlendiriyor temel özelliklerinden? Diyeceksiniz ki Kur'an iyiye, doğruya, güzele yönlendirir. Kur'an iyiye, güzele, neye yönlendirir? E, doğruya yönlendirir. Doğruya yönlendirir arkadaşlar. Bu şekilde yazmanız yeterli olur. dokuz. Kur'an'ın insanın hayatını anlamlaması nasıl katkı sağlar? Yorumlayınız. Arkadaşlar şimdi Kur'an insanın, tabii ki bu yoruma açık bir şey, nasıl bir varlık olduğu, evrendeki konumu ve insanın doğru bir insan olarak neler yapması gerektiğiyle ilgili insanın hayatının anlamlandırılmasına katkı sunar. Şöyle diyeceksiniz. İnsanın sorumluluğunu, sorumluluğunu hatırlatır. Ondan sonra niçin yaratıldığını, sorumluluğunu, niçin yaratıldığı, e, ondan sonra e, ne de demişiz? Evrendeki konumu, yani bu dünyaya geliş amacı ne? Evrendeki konumu gibi konuları düşünüp ne diyebilirsiniz? Akletmesini sağlar. Bu bir yorum arkadaşlar. Bunu siz çeşitlendirebilirsiniz. Açık uçlu sorularda son sorumuz Hazreti Nuh kıssasından çıkarılacak dersler. Arkadaşlar bir kere Hazreti Nuh'un e, inanç, sabır, e, sabır, kararlılık e, gibi şeyleri çıkartılabilir. Ondan sonra iyilik yapmak gibi erdemler çıkartılabilir. İşte Allah'a inanıp güzel davranışlarda bulunmak insanı pek çok olumsuz sonuçlardan ne yapar? Korur. Güzel davranışlarda bulunmak ee, insanı korur diyelim. Kitabımıza biraz daha ayrıntılı açıkladık bunu arkadaşlar. Bu şekilde yazmanız yeterli olur. Ya böylelikle ne yaptık? <clears throat> Arkadaşlar e, açık uçlu yani klasik soruları bitirdik. Hemen beceri temelli sorulara geçelim. İki tane örnek sorumuz var. Din kültürü ahlak bilgisi öğretmeni beşinci ünite ile ilgili bir bilgi vermiş. Hangisi bu metinle doğrudan ilişkilendirilemez?
He, şimdi metinde ne diyor? Kur'an'ın açıklamaları tüm insanlık içindir arkadaşlar. Her insan eğitim, kültür, yetişkin üzerine ondan yararlanabilir. Kur'an'ın açıklamalarından gereği gibi yararlanabileceklerini gerçek tam olarak bilmek isteyenler, aklını kullanıp düşünmeye, anlamaya çalışanlar. Şimdi bana itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Bu kalsın. İşte kitap, onda şüphe yoktur. Sakınanlar için bir rehberdir. Bu var arkadaşlar, bakın burada Kur'an'ın rehberi olmasından bahsediyor. Kalbinde, kafasında, hafızasında hiçbir ayet bulunan kimse harap olmuş ev gibidir. Bu da var. Ey insanlar, şüphesiz Rabbinizden kesin bir delil geldi. Bakın metinde Kur'an-ı Kerim'in tüm insanlar faydalandığı bir kitap olduğu anlatılmaktadır. B, C, D, E şıkkına ulaşılır. Ama A şıkkında peygambere itaat edilmesi, yani sünnetten bahsediyor. Diğer şıklarda ise Kur'an-ı Kerim'in tüm insanların faydalandığı bir kitap olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Cevap Adana. Örnek sorularımızda ikinci soru. Burada Kur'an-ı Kerim pek çok ismi var. Bunlardan işte soru işareti olan yere ne gelmelidir? El-Hadi neydi arkadaşlar? İnsanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden anlamındadır. Yani o zaman cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Beceri temelli soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu tabloda ayetlerle ilgili oldukları konular eşleştiğinde hangi konulardan hangisi dışarıda kalır diyor arkadaşlar. Şimdi kesin olan şey gelince kadar Rabbine kulluk et. Kulluk etmek nedir? İbadet. Hemen işaretledim. Size ben Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Ben meleğim de demiyor. Yani burada Peygamber Efendimiz ne diyor? Ben gaybı bilmiyorum diyor. Herhangi burada yani kıssa ya herhangi bir şeye girmeyebilir bu. Dur kalsın bu arkadaşlar. Andolsun senden önce peygamberler gönderdik. Peygamberler nedir arkadaşlar? İnanca girer. İnanca girer. Kim Allah'ın meleklerini ahiret gününü inkar ederse, e, ahiret gününü inkar ederse derin bir sapıklığa düşer arkadaşlar. Burada, burada da nedir? Peygamberlerini ahiret gününü inkar etmek. Bu da inanca da gider, girer arkadaşlar. Ee, burada inancı işaretledik zaten. Geriye ne kalmış oluyor? Muamelat kaldı, bir de kıssa kaldı. Bir daha bakalım. Senden önce peygamberler gönderdik derken burada e, şeye girer arkadaşlar. Bu kıssaya girer. Tamam. Zaten burada inanç dedik. Şu şekilde. Bu da senden önce gönderdik dediği için kıssaya olur. Ee, size ben Allah'ın hazineleridir, yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Yani burada peygamberin aslında beşer olma özelliği, yani insani özelliği e, ne söylüyor? Ben bir meleğim değil. Yani ben de sizin gibi insanım diyor. Tamam. O zaman geriye ne kaldı? Muamelat kaldı arkadaşlar. İki, bu metinde konuşmacı aşağıdaki hangisi hakkında bilgi vermektedir? Kur'an'a ve insana evrende yaşama ortamı oluşturulmuş ve tüm varlıklar insanın hizmetine vermiş. Evrende insanın gereksinimi her şey vardır diyor arkadaşlar. Bakalım.
Ee, Kur'an, Kur'an'a göre aklını doğru kullanamayanların zararı da oldu. Hayır. Kur'an'ın insan evren ilişkisi. Bakın zaten burada insan ve evren diyor. Bu çıkar. İnanç, ibadet, ahlak ilkeleri değil. D seçeneği de değil. Doğru cevabımız B arkadaşlar. Bursa. Üçüncü soruya bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu mesajlardan biri değildir? Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber'e kadar gönderilen bütün peygamberlerin kıssalarında insanlara bir takım mesajlar vardır. Hangisi bu mesajlardan değildir? İnsanın hem bu dünyada hem ahirette mutluluğunu sağlamak var. Bireyi kendisi içerisinde uyum içinde hayata hazırlamak. İnsanlara tarih bilinci kazandırmak hayır kalsın. İbretler almasını sağlamak cevap Ceyhan. Dördüncü soru hangisinde hata yapılmıştır diyor arkadaşlar. Bir bakalım. Peygambere iman Allah tarafından onlara indirilen kitaplara inanmayı gerektirir. Doğru. İnanç esaslarının tümünü hiçbir şüphe taşımadan gönülde kabul etmek. Doğru. İnançta bir bütünlük vardır arkadaşlar. İnanç esasları bir bütündür, birbirinden ayrılamaz. Kur'an'da kitaplara, meleklere imanın farz olduğunu bildiren ayetler vardır. Evet. İlahi kitaplar İsrafil aleyhisselam tarafından değil, Cebrail melek tarafından gönderilmişti. O zaman cevabımız Bursa. Beşe bakalım. Yargılardan hangileri çıkarılamaz? İnsanı da anne babasına iyi davranmasını emrettik. Namazı dosdoğru kıl, iyiliği emrettiği bir ayet. Şimdi hangileri çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Ee, temel esasları açıklayıcıdır. Buna buradan ulaşamayız. Kişiyi iyiye, doğruya, güzele yönlendirir. Evet, iyiliği emret, kötülükten alıkoy. Var. Kalplere şifa verendir. Herhangi bir şey söylemiyor burada. İnsanlara uyarıcı, evet, burada kötülükten alıkoymaktan bahsediyor. O zaman cevabımız bir ve üç, yani Bursa. Altıncı soruya bakalım. Buna göre numaralanmış ifadelerin doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ifadelerin karşısına D yanlışsa Y yazacağız. Doğruysa D yazacağız. Kur'an'ın pek çok ayetinde insanın tüm canlıları sevmesi ve dürüst ve temiz olması istenir. Bu doğru mu? Doğru arkadaşlar. O zaman şu şıkları eledik sıralaması. Ee, ibadetle ilgili konulardan biri de ekonomik ilişkilerdir. Hayır, bu yanlış. Sünnet İslam pratik ve örnek uygulamasıdır. Doğru. Kur'an'ın muhatabı indiri toplum insanlarla sınırlıdır. Yanlış. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi Mustafa öğretmenin işlediği konuya örnek olarak gösterilebilir? Şimdi Kur'an insanın aklını kullanmasını istiyor arkadaşlar burada. Araştırma ve sorgulamayı istiyor.
Şimdi hangisi buna örnek olabilir diyor. Biz anne babasına iyi davranmayı emrettik. Burada Kur'an'ın insanları iyiye, doğruya, güzele yönlendirmesi. Şu kitap ki onda hiç şüphe yoktur. Yol gösterici. Burada yol gösterici özelliğini vurgu yapıyor. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Yani burada aslında aklını kullanmaktan bilen kişi nedir? Alimdir. Alim kişi aklını kullanan, araştırmayı, doğru bilgiye ulaşmayı isteyen kişidir. Cevap C. Diğer şıkkı da okuyalım muhakkak. Sana kendisi önce kitaplar tasdik edici. Bakın burada nedir? E, gene e, kez, akıl akletmeyle, Kur'an'ın insanın aklını yönlendirmesiyle ilgili değil. Son soruya geçelim arkadaşlar. Numaralandırılmış ayetlerin ilgili olduğu peygamber hangisinde doğru sıralanmıştır arkadaşlar? Buna benzer L G S soruları ve örnek sorular karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Onu yalanladılar. Biz de onu onunla beraber gemide bulunanları kurtardık. Gemi derken aklınıza kim gelecek? Hazreti Nuh. Hemen A ve B şıklarını eledik. Hazreti Nuh. Gönlüme ferahlık ver. İşimi kolaylaştır. Dilimin dü- düğümünü çöz ki çözü, sözümü iyi anlasınlar. Yakınlarımdan birini bana yardımcı ver. Şimdi arkadaşlar Yusuf Aleyhisselam mı? Musa Aleyhisselam mı? Tabii ki Hazreti Musa. Hazreti Musa kardeşimin, yani bana bir halef gönder, bir yardımcı gönder diye Allah'a dua etmişti. Kardeşimin, ha, kardeşim Harun'un dili benimkinden daha güzel, daha düzgün. Ee, onun için bu Hazreti Musa oluyor. Diğer ayet okuyalım. Ey Rabbim bana iktidar verdin, bana rüyalar. Rüyaları yorumlama gücü kime aittir arkadaşlar? Hazreti Yusuf'a aittir. O zaman cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle ne yapmış olduk biz? beşinci ünite açık uçlu soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Aynı zamanda beceri temelli. Ve ne yaptık? Böylelikle konu tekrarı da yapmış olduk değerli arkadaşlarım. Ve böylelikle kitabımızın tamamını arkadaşlar sizlerle beraber yazardan dinlediğiniz, gördüğünüz üzere bütün üniteleri yazar tarafından sizlere çözüm olarak e, yapıldı. Aynı zamanda ödevlendirme yaptık. E, sizlerden isteğimiz şu arkadaşlar, e, Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki e, içeriklerde görüşmek üzere. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.